İkinci FIFA şampiyonu be. İkinci be. Paketi birlikte açalım. Lan. Sağ bek kim? Club Liberto. yüz yedi. yüz yedi ile yüz altı uzman Ragnarok. Dünya sıralamasında ikinciyim. Soyunma odası. Şuradan dediğim profil arşivi değiştiriliyor, değiştiriliyorsa değiştiririm. Şunları iki dakika şöyle yapalım. Tamam, şimdi buna kaydettik. Gündoğdu. Çok güzel. Şu formaya baksam ne? Tamam. Deplasman yok az. Bu sağ bek. on yedi. yüz on bir. Kakır satılıyor mu acaba? Nasıl kakır satılıyor? Neyse şuraya verelim. kırk. doksan altı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. FIFA şampiyonu olduk. Bay bay.